You are now muted.
Aydın Tabip Odası olarak hazırladığımız Covid on dokuz sohbetlerinde konuğumuz Adnan Menderes Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mehmet Polatlı. Sevgili Mehmet Hocam'la eşimin ihtisastan arkadaşı olması dolayısıyla dostluğumuz uzun yıllar önce başladı. O açıdan böyle bir programda kendisini konuk etmekten ayrı bir mutluluk duyuyorum. Mehmet Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Hakan, sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum, iyiyim ben de. Ee, pandemiyle mücadeleye katkınız olsun diye böyle bir program hazırladık. Adnan Menderes Üniversitesi'nden bir birçok öğretim üyesi değerli hocalarımızla görüşlerini aldık. Covid on dokuz hastalığının asemptomatik ya da ayakta geçirilmesinin yanında önemli bir kısmında akciğer tutulumu yapıp hafif ya da ağır pnömoni ile seyrettiğini biliyoruz hocam.
Evet, evet.
Ee, şöyle bir sorum olacak. Ee, bize Covid on dokuz hastalığından, klinik belirtilerinden, klinik tablonun seyrinden bahseder misiniz?
Tabii. Ee, öncelikle ben e, teşekkür etmek istiyorum Aydın Tabip Odası'na, e, Halk Sağlığı Uzmanlık Derneği ve Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı'na beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, bu arada bugün bir Mayıs e, Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyorum. E, yaklaşık e, Aralık ayından beri e, beş aylık bir süreçte e, halk sağlığı çalışanları gerçekten e, çok büyük bir özveriyle çalışıyor tüm dünyada. E, çok bir, büyük bir savaş veriliyor. E, yüzyılda görülebilen bir salgın, bir pandemi olayı ve buna e, bizler tanık oluyoruz. E, gerçekten zor bir süreç. E, nedir e, kovid on dokuz hastalığı? Klinik tablo nasıl seyrediyor? Bununla ilgili e, başlayayım istersen. E, şimdi koronavirüs enfeksiyonu, e, SARS-CoV iki virüs tarafından oluşturulan ve koronavirüs hastalığının baş harflerinin e, kısaltması olarak e, geçen COVID ve iki bin on dokuzda ilk kez saptandığı için e, COVID on dokuz olarak isimlendiriliyor. E, bir koronavirüs enfeksiyonu. Biz e, koronavirüs enfeksiyonu daha önceki yıllarda e, biliyoruz. E, SARS iki bin üç yılında, MERS Orta Doğu'da ortaya çıkan solunum send-, e, sendromu iki bin on ikide. E, fakat e, kovid on dokuz kadar yayılmadı bu hastalıklar. Çünkü e, koronavirüsün kendini devam ettirebilmesi için E, insan hücreye ihtiyacı var. Dolayısıyla e, SARS e, ortalama e, mortalitesi yüzde on dörtlerde, e, MERS'in mortalitesi yüzde otuz dörtlere kadar çıkıyor. Dolayısıyla e, bu kadar hızlı bir ölümcül e, seyir gösterdiği için SARS ve MERS virüsleri dünyaya bu kadar pandemi niteliğinde yayılmadı. Fakat e, SARS-CoV iki virüsü, yani kovid on dokuz etkeni e, insandan insana bulaşıyor ve çok e, hızlı bir bulaş e, gösteriyor. Bu nedenle e, Aralık ayındaki başlayan bu tablo, Wuhan'da başlayan bu tablo, bu beş aylık süreçte e, bugün itibariyle üç milyonun üzerindeki bir e, kişiyi enfekte etti ki bu e, buzdağının üst tarafı, altını bilmiyoruz. E, neredeyse çeyrek milyon insanın da yaklaşık neredeyse bugün itibariyle iki yüz otuz üç, otuz üç bin civarında ölüme yol açtı. Şimdi e, tabii bu virüsle karşılaşıldığı zaman inkübasyon süresi dediğimiz bir olay var. Yani kişi enfekte olduktan sonra semptomların olmasına kadar geçen süre bu bir ila on dört gün arasında olduğu düşünülüyor. E, bu geçtiğimiz beş aylık süreçteki edindiğimiz tecrübeyle ortalama dört ila beş gün. Ve klinik tabloya baktığımız zaman e, hafif grupta olabilir, ağır bir hastalık tablosu olabilir ya da kritik hastalık tablosunda olabilir. E, hafif grup ki hani e, Allah'tan böyle hani yüzde seksenlik grup bu şekilde e, seyrediyor. Yüzde on beşlik bir grup ağır hastalık grubu diyebileceğimiz bir tabloda. Ama ne yazık ki yüzde beşlik bir grup var ki kritik hastalık tablosuyla karşımıza geliyor. Şimdi bu rakamlar ne ifade eder? Hani bundan e, söz edecek olursam, biraz önce SARS'ın mortalitesinin, ölüm nedenlerinin yüzde on dörtlerde, MERS'in yüzde otuzlarda, yüzde otuz dörtlere kadar çıktığından söz ettim. E, mukayese edecek olursak influenza yani grip virüsünün ölüm oranı binde birin altındadır enfekte olanlar arasında. E, dolayısıyla burada e, SARS-CoV iki, kovid on dokuzun e, mortalitesine baktığımızda e, kabaca yüzde üç, yani şeye göre değişebiliyor, ülkelere göre değişebiliyor ama kabaca yüzde üç. Yani influenza virüsü binde birlerin altındayken yüzde üç gerçekten yüksek bir e, orandır. Bu açıdan e, önemli olduğunu e, tabii herkes kabul ediyor. O nedenle zaten bu kadar geniş önlem alınmasının da nedeni bu.
Teşekkür ediyorum hocam. Ee, özellikle kronik obstrüktif akciğer hastalığı olanlarda ve komorbid, komorbid hastalığı olanlarda bu hastalığın ağır geçtiği söyleniyor.
Evet.
Ee, hastalığın ağır seyrinde önemli risk faktörleri nelerdir? Kronik obstrüktif akciğer hastalıklarında neden daha ağır seyrediyor? Klinik seyirde hastalığın ağırlaşmasına yol açan komplikasyonlar nelerdir? Bunlardan bahseder misiniz hocam?
Tabii. Ee, şimdi risk faktörleri dediğimiz zaman, e, daha doğrusu burada e, risk dediğimizde yani hastalığın ortaya çıkmasıyla ilişkili riskten bahsedebiliriz. Birincisi budur. İkincisi de ağır seyretmek açısından kimi insan e, hiç semptom bile göstermiyor. Yani kendisi hastalığı geçiriyor enfekte olduktan sonra ama hiçbir bulgu vermiyor. E, ama bazı hastalar da ölüme kadar ilerleyebilen ağır klinik tabloyla karşımıza geliyor. Şimdi burada e, bu ağırlaştırmaya yol açan faktörlerden bir tanesi yaş. Yani e, mortaliteyi yüzde üç civarında olarak ortalama söyledim ama yetmişli yaşlarda bu yüzde sekizleri, hatta daha ileri yaşlarda yüzde onların üzerine çıkıyor. Yüzde on beşlere ulaşıyor seksenli yaşlarda. Yani yaş burada önemli bir faktör. E, hastalığın e, mortal seyretmesiyle ilgili. Gene e, Amerika Birleşik Devletleri'nde baktığımız zaman ölenlerin çoğunun altmış beş yaş üzerinde olduğunu görüyoruz. Şimdi e, bu COVID on dokuz hastalığının ağır seyirli ve prognozuna ilişkin e, en son bir meta analiz yayınlandı. Komorbiditelerin etkisini araştıran. Bu meta analizde e, risk olarak, yani hastalığın daha ağır pnömoniyle seyretme riskine bakıldığı zaman K O A H burada altı kat daha fazla riske sahip. Serebrovasküler hastalıklar yaklaşık dört kat, kardiyovasküler hastalıklar, diyabet, hipertansiyon, bunlar da daha kötü seyirli olma riskine sahipler. Ee, yine bunun dışında kanser var, kronik böbrek hastalıkları var. Obezite burada çok önemli. Yani body mass indeksi otuzun üzerinde olanlarda e, enflamatuar yanıt belki de çok daha fazla olduğundan ötürü ve aynı zamanda metabolik sendromun yaratmış olduğu hipertansiyon gibi, kalp hastalığı gibi, diyabet gibi nedenlerle çoklu morbidite bu hastaların daha kötü seyirli olmasına da yol açıyor. Yine e, ağır risk e, faktörlerle ilgili e, sosyoekonomik durumları da sayabiliriz. Tabii bu e, sağlığın sosyal bileşenleriyle ilgili. Bugün baktığımızda nasıl ki kronik hastalıklarda sağlığın sosyal bileşenleri, yani kişinin nerede doğduğu, nasıl beslendiği, hangi koşullarda çalıştığı ne kadar önemliyse burada akut bir tabloyu ortaya, yani karşı karşıyayız. Ama burada da gerçekten önemli. Hasta e, bir kişinin e, ev koşullarında kendini izole edemediği ya da çalışma koşullarında e, çalışmak zorunda olduğu ve e, bir, bir arada bulunmak zorunda olduğu durumlar bu hastalıkta e, virüsle karşılaşma riskini arttırıyor. Bütün enfeksiyon hastalıklarında aslında e, şöyle bir e, tablo vardır. Hastalığın ağırlığını belirleyen e, birkaç tane, üç tane temel neden sayabiliriz. Bir tanesi virüsün hastalık yapabilme potansiyelidir, virülansıdır. Bir diğeri kişinin karşılaşmış, karşılaşan kişinin bu virüste ne kadar çok aldığıyla ilişkilidir. Yani çok fazla virüsle siz temas ederseniz hastalığınız da o denli ağır seyreder. Bir üçüncüsü de kişiye ait faktörlerdir. Hastalığı olabilir, bağışıklık sistemi yeterli yanıt veremiyor olabilir, ek hastalıkları vardır. Tüm bunları e, düşünmek gerekiyor. E, K O A H'tan hani bahsedecek olursak, e, neden e, sigara içenlerde ve K O A H'ta, yani sadece K O A H değil, sigara içenlerde de bu hastalık ağır seyrediyor. Bununla ilgili e, SARS-CoV iki virüsünün e, hastalık oluşturabilme ve virüslerin e, nasıl hastalık oluşturduğuyla ilgili e, fizyopatolojik mekanizmalara bakmak lazım. Virüsle karşılaşıldığı zaman virüs kendisi hücre içine giriyor ve replikasyona uğruyor, kendini çoğaltıyor. E, işte bu hücre içine girişini sağlayan e, A C E iki reseptörleri var ve bu e, reseptörler sigara içenlerde ve K O A H'larda daha fazla, daha yüksek bir ekspresyona sahip. Dolayısıyla hani burada e, virüsle karşılaşıldığı zaman hücre içine girmesi bu A C E iki reseptörleri aracılığıyla daha fazla reseptör olduğundan e, daha fa-, e, kolay oluyor. Aslında e, A C E iki reseptörlerindeki artmış ekspresyon e, alveol hasarına, hava keseciklerinin hasarına yanıt olarak gelişen bir savunma mekanizması. Ama burada bireyin akut akciğer hasarı oluşmasında bir kolaylaştırıcı rol oynuyor. E, ve tabii ki e, akciğerlere inildiği zaman da burada hastalığın e, klinik tablolarını görüyoruz. E, enkübasyon süresi e, oluştuktan sonra ilk başta üst solunum yollarında olan durum e, daha sonra akciğerlere doğru ilerliyor. Genellikle e, hastalık e, ilk başladığında diğer viral enfeksiyonlardan çok fazla e, ayırt edilmiyor. E, en sık karşılaştığımız e, hastalık e, bulgularından bir tanesi ateştir. Ama halsizlik oluyor, yorgunluk oluyor, kuru öksürük, iştahsızlık, kas ağrıları oluyor. Hastaların yaklaşık üçte birinde nefes darlığı da buna eşlik ediyor. E, balgam olabiliyor, çok sık olmasa da viral enfeksiyonların bulgusu olarak. Dünya Sağlık Örgütü'nün e, son zamanda e, koyduğu birkaç tane önemli COVID ile ilgili bulgu var. Bu aslında diğer viral enfeksiyonlarda da gözlenebiliyor. E, bunlardan bir tanesi de gastrointestinal sistemlerdeki e, bulgular. İshal olabiliyor, bulantı, kusma, karın ağrısı olabiliyor. Ama e, baş ağrısı, boğaz ağrısı, koku ve tat almada bozukluk e, gözlenebiliyor. E, bu belirtiler e, ilk e, bir hafta içinde oluştuktan sonra e, genellikle yedi on gün içinde akciğerlere doğru ilerleyip hastalık e, pnömoni tablosu hatta daha ağır e, tablolarla karşımıza e, çıkabiliyor. E, burada komplikasyonlardan e, söz edecek olursak yine e, dediğim gibi üstte başlayan bu durum hani çok da bizim sık görmediğimiz bir e, tabloyla akciğerlere bir hafta on gün içinde iniyor ve çok e, ağır akciğer e, pnömonisi, akciğerlerde pnömoni ile seyreden bir tabloya e, bazen de e, sitokin fırtınası dediğimiz akciğerlerde aşırı e, sitokin e, salınmasına bağlı enfeksiyonlar, biz bunu görüyoruz. Bağışıklık sisteminin verdiği bir yanıttır. E, akciğerlerde e, A R D S dediğimiz akut solunumsal zorluk sendromuna kadar e, ilerleyebiliyor. E, burada e, COVID ile ilgili çok enteresan e, bir bulgu var. E, A R D S tablosu klasik bildiğimiz A R D S'den birazcık farklı. Bunun için e, ilk başta Wuhan'da ortaya çıktığı zaman ve daha sonra İtalya ve İspanya'da A R D S tablosunun temel tedavi yaklaşımı entübasyon ve mekanik ventilasyondur, invazif mekanik ventilasyondur. Fakat e, gör, görüldü ki invazif mekanik ventilasyonda bu hastalar çok fazla kaybedildi. E, enteresan olan e, bu hastalar e, silent hipoksi dediğimiz bir hipoksemiyle karşımıza gelebiliyor. Yani kişinin bakıyorsunuz e, hipoksemisi var ama klasik gördüğümüz hipoksemideki klinik tablo içinde değil. Yine A R D S'de de akciğerin e, sert bir akciğer, yani basınçla ancak açılabilen mekanik ventilasyonla olan durumundan e, farklı bir durum karşımıza çıkıyor.
Ama bu, e, A R D S tablosu herkeste olmuyor. Nefes darlığı olan hastaların yaklaşık beşte birinde. E, ama, e, eğer hastada hipertansiyon vardıysa, kardiyovasküler hastalık, diyabeti varsa bu hastaların yüzde otuz kırkında A R D S tablosuna doğru ilerleme daha kolay oluyor. Bir diğer, e, önemli nokta da, e, kovid on dokuzda çok fazla miktarda biz, e, tromboembolik olayları görüyoruz. Sadece venöz sistemde değil, arteriyel sistemde de embolileri görüyoruz. E, benim hatta, e, bir, e, tez, e, verdiğim bir çalışmada bu alevlenmelerde, e, prokoagülan faktörleri biz araştırmıştık. Viral enfeksiyon ya da diğer nedenlerle olan. Burada gördük ki prokoagülan faktörler alevlenme sırasında artıyor. E, ve bu bir endotelyal disfonksiyon olabilir. Bu sadece hipotez, yani kanıtlanmış bir, e, durum değil ama birçok mekanizma söz konusu. Ama önemli olan sonuca bakacak olursak burada hastalarda tromboembolik olaylar, e, pıhtı durumları çok fazla görülüyor. E, çoklu, bunun sonucunda da çoklu organ yetmezliği, dik tablosu gelişebiliyor. E, ve bu tabloda, e, hastaların bir kısmı, e, invazif mekanik ventilasyona, entübe edilip invazif mekanik ventilasyona gidebiliyor ve, e, oldukça ağır bir tabloyla bazen hastaları kaybedebiliyoruz.
Teşekkür ediyorum hocam. Sevgili hocam, hastaneden taburcu edilen hastaların e, uzun süre evde istirahatte olduğunu görüyoruz.
Evet.
E, hastanede de uzun süre kalıyorlar. O açıdan e, kovid on dokuz hastalığında iyileşme süresi e, nedir? Gerçekten uzun mudur? O konuda bilgilendirir misiniz?
Evet. Şimdi, e, şöyle, e, söyleyeyim. E, hastalık, e, yani klasik görmüş olduğumuz, e, enfeksiyon hastalıklarındaki tabloyla ilgili bakacak olursak çok hızlı bir ilerleme gösteriyor ve, e, iyileşme süreci de uzun sürüyor. Hafif olgularda bile bu süre iki hafta civarında oluyor. E, ağır olgularda üç hafta, altı hafta, hatta çok uzun süre entübasyonda kalan, mekanik ventilasyonda kalan, e, hastaları görebiliyoruz. E, onun için, e, yani iyileşme süresi açısından bakıldığında bu hastaların evde, e, tabii taburcu olduktan sonra istirahati önemli ama, e, buradaki izolasyon temel, e, nedenlerinden bir tanesi hastanın, e, çevresine bulaştırıcılığını da önlemektir. E, çünkü, e, P C R pozitiflik oranları bakıldığı zaman ilk bir hafta içinde e, tanı yöntemleri açısından bakacak olursak ilk bir hafta içinde nazofarenks bölgesinde, orofarenks bölgesinde alınan sürüntülerde P C R pozitifliği ikinci haftadan itibaren azalıyor. Ama e, akciğer e, sekresyonlarında, balgamda ve diğer alınan sıvı örneklerinde hala basil çıkarıyor olabilir. E, bununla ilgili izolasyon gerçekten önemli ama iyileşme gerçekten uzun sürüyor ve A R D S tablosu geliştiği için bu hastaların e, uzun dönemdeki e, durumları ne olacaktır? Mikroemboliler ve tromboz seyri ileride kronik anlamda pulmoner hipertansiyona yol açabilir mi? Bunu bize tabii ki zaman gösterecek. Çünkü bu hastalıkla tanışma sürecimiz yaklaşık beş ay ve şu andaki bilgilerimiz tamamen bu beş aylık süreçteki e, deneyimlerimizle ilgili e, tedavi yaklaşımları olsun, e, diğer e, tanı ve izlem e, kriterlerimiz de bu deneyim sürecinde e, almış olması, yani basılan e, kanıta dayalı tıp e, doğrultusunda değişebiliyor.
Hocam e, tanıda hangi yöntemlerden yararlanıyorsunuz? Radyoloji B T bulguları tanıda yardımcı oluyor mu?
E, şimdi tanıda şöyle söyleyebilirim. İlk başta semptomlar başladığı zaman, yani enfekte olduktan sonra, enkübasyon dönemi geçirdikten sonra kişinin e, klinik tablosu, belirtileri olmaya başlıyor. İlk belirtiler üst solunum yollarında başlıyor. Genellikle bu birinci hafta gibi kabul edebiliriz. Bu bölgeden alınan sürüntü örneklerinde e, P C R dediğimiz e, yöntemle e, virüsün e, kendisi gösterilebiliyor. E, bu bunun dışında e, bu tabii biraz önce e, söylediğim gibi biz e, buzdağının üstünü görüyoruz. İleriki dönemlerde serolojik testler gündeme gelecektir. Yani bununla ilgili e, aslında e, verifiye edilmiş yöntemler tam e, yok. Ama şu var, P C R yönteminde edindiğimiz e, deneyimlere baktığımızda pozitif olduğu e, varsayılan ya da yüksek olasılıkla klinik tablosu, B T bulguları, radyolojisi her şeyle COVID'e uyumlu ama P C R'ı negatif çıkan olgular da olabiliyor. Bu anlamda P C R testinin e, duyarlılığına baktığımız zaman duyarlılığı yüzde altmışlar civarında. Literatür böyle diyor. Yani bu ne demektir? yüz tane e, COVID'li hastanın siz altmış tanesini de saptayabiliyorsunuz. Belki belki hani siz P C R e, testinizi bir örnek değil, iki örnek aldınız, üç örnek aldınız, örnek sayınızı arttırdınız. Belki bu çıkabilir yüzde yetmiş olsun. Ama kalan yüzde otuzu tanı anlamında siz P C R pozitifliği de tanı koyamıyorsunuz.
Ama onuncu günden sonra, bir hafta on günden sonra kanımızda, e, enfeksiyonlara karşı bir antikor gelişimi meydana gelir. İmmünoglobulin M dediğimiz, daha sonra uzun süreçte, yani on dört günden sonra immünoglobulin E ortaya çıkar ve bunun, e, bir ay civarında pik düzeyine ulaşır. İmmünoglobulin E, G düzeylerine bakarak toplumun gerçek enfeksiyon prevalansı, yani buzdağının alt tarafı da gözlenebilir. P C R testi, e, direkt enfeksiyonları gösterir. Seroloji ise, e, geçirilmiş olan enfeksiyonları, e, ortaya koymada ve toplumun ne kadar enfekte olduğunu göstermede yararlıdır. E, biz, e, klinik tablo tabii ki çok önemli. Klinik tablo olarak baktığımızda her ne kadar biz bu klinik tablonun diğer viral enfeksiyonlardan, yani influenza, rinovirüs, parainfluenza vesaire bunlardan ayırt edilmesinde, e, güçlüğünden söz etsek de pandemi yaşadığımız şu günlerde bu tür semptomlarla gelen hastalarda hiçbir zaman kovid on dokuz dışlanamaz. Hastada bu anlamda özellikle akciğer tutulumu önemli olduğu için akciğer grafisi ve bazı olgularda, gerekli olan olgularda Sağlık Bakanlığı'nın bu konudaki, e, guideline'ı var zaten. E, B T çekilebiliyor. B T bulgularında özellikle periferal alanlarda, e, iki taraflı veya yaygın buzlu cam görünümü viral enfeksiyonlar için tipiktir ve, e, COVID hastalığı, yani şu anda pandemi dönemi yaşadığımız için tabii ki COVID'de uyumlu bulgulardır. Yine crazy paving dediğimiz Arnavut taşı kaldırımı görünen, görünen, e, inter, e, lobüler ve, e, intralobüler septalardaki kalınlaşma ile ilgili görüntülerin olması yine viral enfeksiyonun bir bulgusudur. Geç dönemlerde, e, gene, e, B T'de ters halo bulgusu dediğimiz ya da organize, e, pnömoni bulgularını görebiliyoruz. Yani pnömoninin iyileşme sürecini görebiliyoruz. E, bazen de vasküler yapılarda genişleme görülüyor. Mikrotrombüse bağlı veya konsolidasyonlar buna eşlik edebiliyor. E, plevral kalınlaşma, plevral efüzyon çok nadir olsa da, e, görebiliyoruz. Yani tanı yöntemleri olarak baktığımızda en fazla, e, yararlandığımız yöntemler tabii ki, e, kesin, e, tanı, e, P C R pozitifliğidir. Direkt olarak, e, virüsün saptanmasıdır. E, serolojik yöntemler, e, ardından gelir ama dediğim gibi dünyada bu anlamda, e, halen daha çalışmalar devam etmektedir. E, biz klinisyen olarak, e, klinik tablo ve radyoloji bizim için gerçekten çok önemli oluyor.
Teşekkür ediyorum hocam. Ee, sevgili hocam, bahar geldi, her yer yemyeşil, cıvıl cıvıl, ancak maalesef bizler baharı pandemi nedeniyle doya doya yaşayamıyoruz.
Evet.
Bu arada da polenler nedeniyle bahar nezlesi vakalarında bir artış yaşandı.
Şimdi
Bu hastalıktan korunmak için e, neler yapmalı?
Evet.
Covid on dokuz ile saman nezlesinin ayırıcı tanısını nasıl yapıyorsunuz? E, bu konuda e, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet. Şimdi, e, tabii pandemi, e, döneminde, e, en önemli, pandeminin yayılmasını önlemedeki en önemli unsurlardan, yapılması gereken şeylerden bir tanesi, e, fiziksel temasın azaltılması ve izolasyondur. E, şu anda Aydın'dayız. Dışarıda, e, bahar geldi. E, bizler evdeyiz. E, evlerde geçiriyoruz. Ama baharın gelmesiyle beraber, e, özellikle, e, görmeye çok alıştığımız saman nezlesi, yani atopik duyarlı olan kişilerde saman nezlesi ya da polene karşı alerjisi olan astımların nefes darlığı, sıkışıklıkları da başlayabiliyor. E, burada, e, tabii burun akıntısı, hapşırma gibi, e, semptomlar, e, gözlenebiliyor. Kişi acaba ben COVID mi oldum, e, yoksa, e, bu saman nezlesi bir semptomu mu? Nefesim daraldı, acaba ben COVID miyim yoksa astımım mı alevlendi? Bu konuda, e, endişe duyabiliyor. Şimdi, e, bu açıdan baktığımızda COVID on dokuz bireyden bireye bulaşan bir hastalık. Yani enfeksiyöz bir hastalık. Saman nezlesi, astım gibi alerjik hastalıklar bulaşıcı değil. Bunlar dışarıdaki alerjenlere karşı vücudun göstermiş olduğu bir, e, bağı-, yine bağışıklık sistemimizin alerjik reaksiyonu. E, eğer hani daha önceden böyle bir semptomu olmayan kişilerde hekim olarak sorgulanması gereken şey, kişide atopik dermatit olabilir, astım eşlik edebilir, alerjik rinokonjonktivit olabilir. E, bunların sorgulanması gerekiyor. Ama, e, COVID on dokuzda, e, bu da akut başlangıçlıdır ama alerji öyküsü genellikle yoktur. E, öksürük ve boğaz ağrısı COVID on dokuzda eşlik eder. E, öksürük vardır, boğaz ağrısı vardır, e, ateş vardır enfeksiyonun bir bulgusu olarak. Ama, e, şeyde, e, burun akıntısı ve aksırık görülmez. Saman nezlesinde, e, burun akıntısı tıkanıklığı, burun akıntısı, hapşırma, bunlar, e, daha ön plandadır. E, her ikisinde de yalnız koku almada kayıp olabilir, gözlerde kızarıklık olabilir, kaşıntı olabilir. Hani bunlar örtüşen semptomlardır. E, burada, e, kişinin önceki hastalık öyküsünü sorgulamak ve, e, özellikle atopik olup olmadığını değerlendirmek önemli ama astımı olan bir kişide de pekala COVID eşlik edebilir. Yani COVID oluşabilir. Bunu da tabii hekim, e, değerlendirecek ve gerekli olan testleri yapacak.
Sevgili hocam, Aydın Tabip Odası adına e, katılımınız ve verdiğiniz değerli bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum. Ben de e, bu vesileyle e, özellikle sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere e, herkesin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyorum. E, bu yoğun çalışma döneminde çalışmalarınızda başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkür ederim Hakan. Eee, saygılar, sevgiler. Eee, sizlere de kolaylıklar diliyorum.
Ben de saygılar, sevgiler
Eee, inşallah hani bu, eee, pandemi döneminden, eee, hem ülkemiz hem tüm dünya, eee, yani, eee, çok zarar görmeden, eee, kurtulur. Dileğimiz o. Eee, sağlık çalışanlarımızın hepsine, eee, kolaylıklar diliyorum. Hepimize.
Evet hocam, e, kesinlikle e, bu salgın nasılsa bitecek bir gün olacak, bitecek ama e, bu salgından ders çıkarmak durumundayız diye düşünüyorum. E, doğaya, e, canlılara daha saygılı olmayı öğrenmeliyiz.
Evet.
E, kendinize çok iyi bakın hocam. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Çok çok teşekkür ediyorum tekrar katılımınız için.
Sağ